Arkadaşlar yeni videodan herkese selam. Bugün çok güzel bir çekiliş ile karşınızdayım. Çekilişimiz elli adet Royal Pass, yani elli kişiye Royal Pass vereceğiz bu videoda. Nasıl mı olacak arkadaşlar? Ee, şimdi arkadaşlar şartlarımı söylüyorum. Mesela elli kişiye Royal Pass vereceğiz. Çekilişimiz var. Çekilişe katılmak için ne yapabilirsiniz? Bunu, bunları göstereceğim. Bunları söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, çekilişe katılmak için ilk şartımız tabii ki de kanala abone olacaksınız ve videoya like atacaksınız. Birinci şartımız bu. Evet arkadaşlar, ikinci şartımız ise buradan geleceksiniz Taklacı Darius'a, yani benim hesabıma. Şurada uzun dursun, bakın ismime, I D'me bakın. Buradan geleceksiniz, popülerlik atacaksınız. doksan yedi K popülerliğim var. Bu hesabıma geleceksiniz, popülerlik atacaksınız. Nasıl mı olacak arkadaşlar? Popülerlik atmayan çekilişe katılamayacak bir kere. Hepsine bakacağım. E, adımları uyguladıysan isminizi yazacağım. Popülerlik atarsanız kazanma şansınız daha çok artacak. Nasıl mı olacak? Şimdi mesela burada birinci sıraya yerleştiniz hayranlarında. Hayranlarımda birinci sıraya yerleştiniz. İsminizi çekilişe on defa yazacağım. İkinci sıraya mı yerleştiniz? yedi defa. Üçüncü sıraya mı? beş defa. Ondan sonrasına iki defa yapacağım. Yani ilk yirmiye giren, ondan sonrası üçten sonrasına iki defa yazacağım isimlerini. Evet, birinci, ikinci şartımız da bu. Üçüncü şartımız yorumlara, e, katıldım yazacaksınız. Bu zaten en basiti. Dördüncü şartımız hemen Telegram'da bunları yapan Telegram'ıma gelecek. Yani Telegram biliyorsunuz, bilmeyen varsa hemen açıklama kısmında vereyim. WhatsApp gibi aynı. Orada grup, e, grup kuracağım. Oraya katılacaksınız linkten, linkte adresini bırakacağım. Geleceksiniz. Abi ben yaptım. Ondan sonra benim de ismimi yaz ve her şeyi atacaksınız. Bak, e, bakmış, baktım arkadaşlar, yaptınız. Ondan sonra isminizi yazacağım çekilişe. Grupta bilgilendirme yapacağım size. Ondan sonra ne yapacaksınız? Videoyu, bu video mesela on dakika mı? Sonuna kadar izleyeceksiniz bu videoyu. Bu video on dakika olacak. Sonuna kadar izleyeceksiniz ve bana bu Telegram kanalından S S atacaksınız. Ondan sonra Instagram'dan yazın bana arkadaşlar. Instagram'ı da bırakayım. Eğer tele-, e, Telegram olmayana da Instagram'dan S S atsın. Hepsinin linkini bırakacağım. Ee, evet arkadaşlar, çekilişimiz nasıl, e, çekilişimiz ne kadar süre sürecek, nasıl olacak, bunu da soracaksınız. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. sekiz yüz aboneyiz şu an. Ee, dokuz yüz abonede çekilişi başlatacağım. Zaten bir hafta sürer dokuz yüz abone, e, yüz abone. Bir haftada gelir yüz abone. Belki iki günde gelir, belli olmaz.
Zaten Royal Pass on yedinci sezona vereceğiz. on yedinci sezonkine zaten son haftadayız. on altıncı sezon bitti. Boşuna sabırsızlanmaya gerek yok. Sabredin bir iki haftada. Hemen isminizi yazacağım. Bu arada sizle şeyde olacağım tabii, iletişimde olacağım sizle. Siz bana Instagram'dan S S'ler atacaksınız. Telegram çekiliş grubum var. Ona geleceksiniz. Herkes ismini söyleyecek orada. Bu kadar. Evet, yapacak, e, yapacağınız şey beş altı şey. Ama tabii ki de dediğim gibi bunu sakın unutmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin. Sonra yapamadım yok. Eğer videoyu sonuna kadar izlemediyseniz Royal Pass'ı kazanamazsınız. Ve buradan popülerlik atarsanız da daha çok katılma hakkı kazanırsınız çekilişe. Mesela bir kişinin ismini on kere yazarız. Şansı ne olur? yüz kişi katılsa yüzde elli falan şansı olur yani. Bayağı bir şansı olur on kere ismini yazarsak. Onun için popülerlik atın. Gelin buraya popülerlik atın. Ee, size çıkma olasılığı daha yüksek olur o zaman. Evet, anlamayan var mı? Yoktur bence. Çünkü her şeyi detayıyla tek tek anlattım. Evet, ondan sonra ne yapacaksınız? Bütün şartları söyledim. Hepsini uygulayacaksınız şartların. Bana S S atacaksınız. Neden? Çünkü bunları yapmazsanız çekilişiniz iptal olur ve çekilişi size çıkmaz. Videoyu çekeceğim zaten. Çekilişi yaparken hepiniz göreceksiniz. Hemen bakacağım çekilişte. Aa, bu arkadaş kanala abone olmamış. Hemen yedek çekiliştekine gideceğiz. Buradan yapacağız. Baktık bu da mı olmamış. Hemen yeni baştan başlatacağım çekilişi. Çıkana mesela çıktı, ondan sonra üç kişiyi yaptık mesela. üç kişiye baktık, hiç talimatları uğrama, e, uygulamamış. dördüncü kişiye geldik, hepsini yapmış. Hemen ulaşacağız ona, Instagram'dan veya Telegram'dan kanaldan u-, e, u-, ulaşacağız. Hemen kardeşim bize hızlı bir şekilde dönüş yapacak ve I D'sini atacak. Hemen buradan altı yüz U C ona yollayacağım. O da Royal Pass'ını alacak. Çünkü biliyorsunuz Royal Pass direkt atılmıyor. Onun yerine zaten Royal Pass altı yüz U C. Ben hemen hesabına altı yüz U C yükleyeceğim. Arkadaşımız hemen Royal Pass'ını açabilecek ve on yedinci sezona Royal Pass'la başlayacak. Evet, şartları tekrar söylememe gerek yok. Hiç İnşallah, inşallah anlamışsınızdır. Şartları tekrar söylememe gerek yok yani. İnşallah anlamışsınızdır. Çünkü anlamayanlar var. Şunu yapmıyor. Bir tane şart yapıyor, katıldım yazıyor mesela. Bu olmaz. Çekiliş iptal olur direkt. Evet. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Ha, iptal edelim. Videodayız tabii ki de. İsmi çıktı onun da. Ünlü oldu.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi ilk şartımız tabii ki de kanala abone olmak ve like atmak bu videoya. Bu videoyu on dakika izleyeceksiniz ve izlediğinize dair bana geleceksiniz. Instagram'dan veya Telegram'dan S S atacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar izleyen varsa eğer şöyle şartları bir tekrar edelim. Yani neler varmış. Şimdi çünkü izlemiyorsunuz. Hemen aa, adam çıkıyor bakıyor katıldım abi yazsan yeter diyor mesela. Hemen yorumlara katıldım yazıyor, bu kadar yani. Hemen bu yani. Sonra diyor abi ben de katıldım çekilişe. Kardeşim ben sana diyorum burada. Şunu şunu yap diyorum. Sen bir sadece bir yorum yapıyorsun. Katıldım yazıyorsun. Sonra diyorsun ki bana e abi benim ismimi yazmamışsın, ben katıldım. Ya böyle olmaz yani, kusura bakma kardeşim benim. Biz burada şartları söylüyoruz yani. Bizim de yani burada kazancımız olsun yani. Bizim cebimizden yani elli lira yaparsa yetmiş liradan ne yapar? Yani siz de bize yardımcı olun ki böyle daha çok çekiliş gelsin. Mesela baktık bu iş güzel, güzel gidiyor, izlenmelerimiz artıyor. Hemen haftada beş kere on kere çekiliş yaparız. Böyle sizin için daha iyi olur. Hem beni takip edenler Royal Pass kazanmış olur. Evet, ne yapacaksınız? Bunları yapacaksınız. Instagram'dan bana ulaşacaksınız, mesaj atacaksınız. Ondan sonra Telegram linkini vereceğim. Telegram bilmeyen yoktur inşallah. Yok, e, Telegram'ı bilmeyen varsa veya yüklü değilse ben Telegram'ın linkini de bırakacağım aşağıda. Onu yükleyip hemen kanalımın linkini atacağım. Oraya geleceksiniz, katılacaksınız. Ondan sonra yazacaksınız işte S S'ler atacaksınız teker teker. Aa abi videoyu beğendim, abone oldum, popülerlik attım sana. Evet, bazen şöyle yapanlarınız da var. Sadece kanala abone oluyor, videoya like atıyor. Bana hemen Instagram'dan mesaj atmış. Arkadaşlar dönmüyorsam, mesajlarınıza dönmüyorsam bir hata yapmışsınızdır yani. Ben normalde aktifim. Herkesin mesajına bakıyorum tek tek. Bayağı mesaj isteği geliyor. yüz iki yüz tane mesaj isteği geliyor. Ondan sonra hepsini görüyorum yani. Bazılarına cevap veriyorum, bazılarına vermiyorum. Çünkü bazıları doğru cevap yazıyor ama her e, adımı şekil şekil uygulamış oluyor. Onların hakkını yememek için cevap veriyorum. Kardeşim böyle çekiliş bir hafta sonra olacak. Bilgilendirme yapıyorum yani. Senin ismini yazdım. Biraz bekle, bir hafta sonra videoyu çekeceğim, göreceksin. Adam mesela ne yapıyor abi? Geliyor buradan hiç popülerlik atmıyor. Sadece videoyu beğeniyor, abone oluyor. Onun ekran görüntüsünü bana atıyor. Kardeşim kusura bakma da ben yani sana tamam bu bir çekiliş sana çıktı belki. Sana çıkacak pardon, senin ismini de yazdım. Ama buradan çocuk gelmiş bana popülerlik atmış. on K bir popülerlik atmış bana. Ona çıkmıyor. Onun ismini yazdım zaten. E bu ne oluyor? Haksızlık oluyor.
Burada ben kötü duruma düşüyorum. Evet, sizin yapmanız gereken tek şey, yani tek önemli şart bu arkadaşlar, popülerlik atmak. Yani size daha çok çıkmasını istiyorsanız bu popülerlik atacaksınız. Popülerlik atanın ismini birinci sıradakini on kere yazacağız. iki, sekiz defa, yedi defa mıydı? Neyse onu ayarlarız. Üçüncü sıradakini de beş defa yazacağız. Ondan gerisini de iki defa veya üç defa, o zamana bağlı, işte katılan kişiye bağlı. Az kişi katılırsa üç kere, çok kişi katılırsa ikişer tane yazarız ismini. iki kere yazarız. Ondan sonra tabii ikinci şartımız da tabii kanala kesin abone olacaksınız. Ben ona bakacağım tabii. S S atacaksınız bana, Instagram'dan ulaşacaksınız hemen. Ondan sonra videoya katıldım yazacaksınız bu videonun altına, bu çektiğim videonun altına. Ondan sonra baba bu videoyu komple izleyeceksiniz baştan sona yani. Şartımız da o. En önemli bir tane şartımız da o. Eğer onu yapan varsa, ciddi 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 onu yapan varsa bana Instagram'dan ulaşsın. Şunu yaptım desin. Ben kesin yani kesin ona yani vereceğim. Bu tabi bu video mesela on dakika. Komple izlediyse on dakika bana S S atacak, beni inandıracak. Ben bakacağım buradan saate, şeyden bakacağım. Baktım bu izlemiş beni full bu videoyu. Ona kesin vereceğim yani. O ayrı. Ona kesin vereceğim. Bunu yapanlara kesin vereceğim. Ha, bunu yapabilirsiniz. Videoyu on beş dakika izlersiniz. Kanala abone olursanız, popülerlik atarsanız, videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız bunu kesin vereceğim. Ama videoyu on beş dakika izlemezseniz çekilişle vereceğim. Çekilişe yazacağım isminizi. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabilmişimdir. Siz de anlamışsınızdır. Videoyu sonuna kadar izlerseniz her şeyi anlarsınız ve yapmış olursunuz. Bana Instagram'dan hemen açıklama kısmında linkini vereceğim. Bana oradan ulaşın. Kesin ulaşın ama şunları şunları yaptım. Çünkü isminizi ben nereden yazacağım başka? Doğru değil mi yani? Şimdi yorumlardan pek bir şey belli olmuyor. Adam sadece yorum yapıyor. Ama Instagram'dan ulaşırsanız, bana S S'leri atarsanız hemen isminizi yazacağım anında. Ondan sonra Telegram çekiliş grubum var. Oraya da gelebilirsiniz. Oradan da yapıyoruz çekilişler. Evet, inşallah anlamışsınızdır. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.